Evet. Tavuklarımız da neredeyse pişti. Gördüğünüz gibi 10 numara bir koku var şu anda.
Olmuş gibi sanki, değil mi?
Evet, bu taraf pişti, hazır. Şimdi diğer tarafı koyacağız. Aslında bu taraf da pişti. Ama kızarması için bir tur daha attıracağız. Şöyle. Hop. Bunu da aynı şekilde. Oba. Bu şekilde böyle. Evet. Çevir. Tak şimdi. Çevir abi. Çevir abi. Arkadaşlar yaklaşık olarak 15-20 dakika közü bekledik. Ondan sonra tavukları koyduktan sonra saat şu an 15. Demek ki 20 dakikada sağlı sollu pişmesi oldu. Bir 10 dakikada bu taraflar pişti mi tavuk hazır.